Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars'ta savaş topu oynayacağız. <laughs> Savaş topu oynayacağız. Kanka çift hesaplaşma oynayalım.
Ve ben de.
Yanımda Yiğit var bu arada. Hoş geldin Yiğit.
Hoş gel, hoş bulduk.
<laughs> Hoş geldin diyordu. Yani çift hesaplaşma, çift hesaplaşmaya görevim var kanka. Belki ne geliyormuş bir bak.
Tamam.
<clears throat> Arkadaşlar bir dört beş el ısındık arkadaşlar. Ben tek elle oynadığım için, elim kırık olduğu için onun videosunu da attım. Ah, izleyebilirsiniz.
Evet. Her like geçmiş olsun arkadaşlar.
<laughs> Aynen, her like bir geçmiş olsun. Bir dakika, ben senin sesini birazcık açacağım.
Ha.
Şu an açamıyorum. Bir dakika, birazdan açarım.
Maçtan sonra bakarsın.
Aynen.
Ee, bu arada bizim arkadaşımızın bir Discord sunucusu kanalı var.
Aynen.
Days dört kanalı sunucusu.
Ee, açık açıklamada ya da aşağı ya yorumlarda bulabilirsiniz.
Ee, aşağıya linki bırakır Batu. Ben inanıyorum Batu'ya.
Aynen. <laughs>
Ee, o yüzden hmm, e, oraya da gelebilirsiniz.
Ya hayır. Open. Aynen, gelin arkadaşlar lütfen.
Days dört K kanalına da abone olabilirsiniz.
Aynen. Deniz dört K yazınca çıkmıyor ama.
Hadi be.
Yiğit'in kanalını Yiğit Oyun yazarsanız çıkıyor mu bilmiyorum. Çıkıyor muydu?
Çıkıyor.
Dur sesini açayım. Abi bir, bir dakika. Ay yüzmüş abi. Sesim full. Bir dakika. Şeyden mi kıstım acaba? Bir dakika.
Yok.
Ha aynen aynen. Şeyden kısmışım. Ha fullledim tamam. Şimdi <laughs>
İyi gelir artık.
aynen sağ, ben bile sağır oğlum. <clears throat> Şaka şaka, o kadar değil de neyse.
Biraz fazla anlattım, anlatacağım sana ama e, orada V I P Brawl Stars'a girmek istiyorsanız e, Days dört K'yı V S'de yenmeniz gerekiyor.
Arkadaşlar V I P Brawl Stars dediği um, rol arkadaşlar. Bir tane rol. Öyle ve e, aktif olarak chat, chatte de sağ falan filan bir şeyler, yani günaydın, yani chatte aktif olursanız, bir de Discord'da aktif olursanız başka yetkiler de verebiliriz.
Evet. Evet.
Ben moderatörüm ama moderatör neredeyse bildiğim başkan, yani yönetici gibi bütün her şeyini ben yaptım Deniz'in. Deniz'de de bir video gelecek. Ee, Yiğit ben Deniz. Bu akşam aslında e, Yiğit var ya, bir şey söyleyeyim.
Bu akşam
Bu akşam Yiğit'in canlı yayını var ama bu videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum. Bugün yayınlamayacağım çünkü bugün bugün yok bugün yayınlarım bugün.
e, a,
Çünkü dün video atmıştım.
Bu
Ama belki yayınım olabilir, belki olmayabilir yani.
aynen ama Deniz'in kesin olacak arkadaşlar.
Ama,
De ama <laughs> yani
ama videonun tekrarı olacağı için izleyebilirsiniz zaten yayını.
aynen. Dün iki saat vid- canlı yayın açtık arkadaşlar. Çünkü ne, biz çok güldük. Deniz'de çok ağlattık arkadaşlar. Ağlattık derken üzdük gibi bir şey ama niye üzüldü ben de bilmiyorum. Abi gülüyor. Biz gülmekten
Evet, e, orada da bir sorun var arkadaşlar. E, sadece Discord sunucusuna bir link bıraktı Batu. O linkten girebiliyorsunuz o videoya.
aynen.
Ama ben e, o videonun altına ben koyabilirim.
Arkadaşlar çok büyük bir çekiliş olacak.
Senin videonun altına.
Güzel bir çekiliş olacak Deniz'in kanalında yüz abonede. <laughs> Çok efsane bir kanalın çekilişi olacak.
Evet.
Ee, ona katılmak istiyorsanız Discord'umuza gelip e, biz şartları Discord'da yazıyoruz.
Evet.
Ama ilk önce Discord'a gelmek zor.
Evet, iki yüz abonede de bir tane kanal çekiliş, ay, abone çekiş, şey, hesap çekilişi olacak.
yüz elli abonede de bir tane olabilir. yüz elli abonede de bir tane olabilir.
iki yüz.
Hayır, iki yüzde bir tane mi? yüz elli de, ay pardon, e, elli. elli mi ne? Yok elli değil ya. Üf, nereden? Şey dedi hani bir tane küçük hesap var ya, X Q R mi ne hani o, o hesap.
Evet.
Kanka çok az kaldı görev.
Evet.
Bir, bir iki düşman öldürmeye kaldı.
İs, ismini değiştirebilirler.
Oh.
Ben de yayın açabilirim bilmiyorum arkadaşlar ama büyük ihtimalle açarım.
Arkadaşlar Nono Live, Nono, Nono Live'dan beni takip edebilirsiniz. Nono Live'da her gün yayın açıyorum. Ya ben YouTube'dan yirmi dört saat bekleme diye bir şey var arkadaşlar. Onu yapacağım. Ee, ama büyük olmayabilir büyük ihtimal. Yani Yiğit'te olursa bende de olur. Yiğit'te olmazsa bende de olmaz herhalde. Ama onun telefonu başka da onunla ilgisi yoktur. Kamera Free Live'dan mı yapacaksın kanka yayın açmaya çalışırsan?
Bilmiyorum.
Puh. Neyse arkadaşlar, e, şeyde Nono Live ismim Batuhan, Batu, Batuhan Baltacı bir. Kaç saniye kalmıştı doğmana ya? Bir saniye falan herhalde. Hiç kişi, hiç düşman öldüremedim, bir dakika. Hep öldürme görevi var arkadaşlar, şuna baksanıza. Full öldürme.
Evet.
Bak Yiğit son ekrandan gelene kadar göstereyim. on beş düşman yok et. Ee, neyse arkadaşlar <laughs> hiç konuşmak istemiyorum. Abi bir dakika, yanlışlıkla sesimi ka- kapattım ben. Yok, ha, tamam. Dıt diye ses geldi de. <clears throat> Yani Nolo Live'da her gün yayın açıyorum ama bugün yükledim. Aslında eski hesabım duruyor arkadaşlar. Batuhan, Batuhan Baltacı bir. YouTube'da açmıyorum ama arkadaşlar. Nono Live. Twitch'ten de açabilirim ama Twitch'ten açmayacağım. Twitch kötü oluyor. Donuyor ya. Çok kasıyor. Allah. Aslında canlı yayın bildiğiniz biz eğlenmek için açıyoruz arkadaşlar. Git orada mısın? Ha, tamam. Git kendini susturmuş. <laughs> Ha tamam.
Evet, canlı yayını açamazsam video olarak da atarım arkadaşlar. Yani
Hmm. Uh.
belki bugün olmaz ama yarın, hatta yarın Fortnite videosu yayını da gelecek büyük ihtimalle.
Oh, Kral Fortnite.
Yani yarın dediğim, yarın dediğim benim şey yani Cuma günü diyelim çünkü ne zaman atılacağını bilmiyoruz videonun.
Video mu? Vi- video mu? Canlı yayın mı?
Ha, pardon yayın. Yayının ne zaman olacağını bilmiyoruz. Yani Cuma günü olacak ama videoyu ne zaman atacağımı bilmiyoruz.
Aynen. Ya yarın.
Biraz benim kafam karıştı.
Aynen yarın cuma. Bugün bir anda cuma sandım yarın da.
Ha, sen şey kaçman için. Yarın Cuma ya, pardon. Benim kafam karıştı.
Ben dedim ki cum- yarın cumartesi sandım dedim ben.
Oo, tak tak tak.
Aa öbür adamlar tam burada diyecektim. Yoksa nerede olabilir diyecektim ama elememiz lazım, tamam. Gerisi zaten öldük abi. <laughs> Çok güzel sesin geliyor Yiğit.
Herkes bu bir uçtu.
Hayır, bir düşman yok et kalmış.
Arkadaşlar belki bugün yayın açmazsam e, Batuhan'la olduğumuz eski bir videonun iki partını atmıştım zaten.
Arkadaşlar bak şöyle gösteriyorum. Ee, o yirmi dört yirmi dört Eylül Perşembe arkadaşlar.
Kalan iki partı da.
yirmi dört Eylül Perşembe şu an yani ya bu akşam o on buçuktan sonra
Yarın bu akşam
hiç yayın var mı diye bakmayın yani. Bu videoyu görürseniz ama ne zaman video yüklenecek onu da bilmiyorum da. Ah kafam karıştı.
e, arkadaşlar bu akşam ya yayın açacağım ya da e, video, eski videomuzu atacağım Batuhan'la olan. Büyük bir kutu açılımı olan partların devamını. Ama yarın, yarın yayın olacak Fortnite yayını. Gelir.
Ben de Allah'ın izniyle yeni bir tane bilgisayar alırsam ilk işim Fortnite yüklemek kanka.
Evet arkadaşlar, Batuhan bilgisayarında biraz sorun var, o yüzden bir Fortnite yükleyemiyor.
Aslında o benim tam bilgisayarım sayılmaz. An- annem çünkü öğretmen. Yani dersle, derslerin çoğunu orada yapıyor ve bilgisayar ayağı kasıyor normalde. Ama kasmaması için
Oha! Belki bir mermisi dört bin vuruyor. Aa kaç ultiyle kaç?
hayır kaçmam lazım. Ya kaçamadım. Neyse ikinci olduk. Hep ikinci oluyoruz abi. <laughs> Çünkü biz geliyoruz, bütün herkes yüklü böyle.
Evet.
Selamünaleyküm baba diyor bize. Bir dakika, kutu geldi sanırım.
Evet, biz öldürüyoruz. Canımız az kalıyor, sonra başkaları öldürüyor.
Kutu değilmiş abi. elli T L.
Tam açıldı, tam açıldı.
Ama kutu da gelecek şimdi birazdan. İstersen savaş topu oynayabilirsin, sen bilirsin.
Ya, istediğini aç yani, fark etmez.
Tamam, savaş topu oynayalım. Düşman öldürme var çünkü. Ring.
Benim benim e, M P R olarak görevim var da eski. Hatta Deniz'in çekiliş hesabına kastığımız bir video da gelebilir yani Batuhan kanalda ya da benim kanalımda.
Arkadaşlar dün dün iki saat bir dakika, yani bir saat elli yedi dakika diyelim. Tam iki saat olmadı ama iki saat neyse. iki saat çekiliş yayınını kastık siz, sizin için arkadaşlar.
Yani iki saat sayılır. Biz yayını biraz geç başlattık çünkü biz oynuyorduk.
Sizin için, sizin için kastık arkadaşlar. iki saat yayın. Neyse şimdi yirmi dört saat yayın yapanlar var ama onlar abi yani YouTuber. Böyle bir milyon, iki milyonu geçen aboneleri geçen YouTuber'lar onlar. Bizle kıyaslamıyoruz.
Evet. Biz de iki milyonu geçersek biz de yaparız.
Harbi. Gözümüzü <laughs> gözümüzü kırpmadan yaparız.
Yaparız.
Ama işte o kadar uğraşmıyoruz abi. O kadar da değil, abartmayın. <laughs>
Evet, elimizden geldiğince uğraşıyoruz videolarda, videoları yapmak için.
Harbi arkadaşlar, ama emeğini almıyoruz. Emeğin karşılığını alamıyoruz.
Evet.
Ah, ne kadar emek verirsen o kadar gelir adalet de, şey Laz Laz video.
<gasps> Mark nasıl dojladı Tara'nın ultisini ya?
Hayır hayır.
<laughs>
Ya hayır ya.
Tara'nın ultisini nasıl dojladı Mark az önce, çok iyiydi.
Görmedim kanka. Okey, videoları edit yapmamı, montaj yapmamı istiyorsanız, daha güzel videolar gelmesini istiyorsanız kanal abone olup beğenip abone olup ah, like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız ilk video geldiğinde anında haberdar olursunuz.
Evet arkadaşlar. Ben
Deniz demişti ki kanka, e, akşam video çekeriz demişti. Yiğit sen ben demişti. Yiğit gelir mi bilmiyorum da demişti ama <laughs> ben seninle çektim. Ama daha video çekmem herhalde. Stok video çekerim belki ama yayın açacağız abi. Video çektik, hemen yayınımızı açalım biz yani. Hop. Bunu aldım. Bunu da aldım. Onu alamam artık, o kadar değil.
eskiden ilk canlı yayınında on, on, on beş, yirmi abone falan kasmıştım.
Aynen.
YouTube'da.
Ben çok iyi kasmıştım.
Ya, eski kanalımda. Evet. Abone olmuştu.
E, kanka büyük kutu açıyorum. Birazdan mega kutu açacağım. Ya büyük kutuyu keşke açmasaydım. Aynı anda açardım. Unuttum. Neyse. Mega kutu için öldürmem lazım. O kaç kişi? on beş düşman.
Evet, aynı anda açardık.
Unuttum abi. Üzüldüm ya. <laughs> Kendime üzüldüm. <laughs> Tekelle, tekelle bile size on altı bin yani on altı bin kupada video yapıyorum arkadaşlar. Emeğe saygı.
El Primo ya, El Primo kötü oyuncu. İnterneti kötü olan oyuncu geldi.
Benim düşman öldürme olduğu için hemen düşmanımı öldürdüm arkadaşlar. <laughs> Düşman öldürme olduğu için hemen düşmanımı öldürdüm.
Arkadaşlar bir mesaj yazıyor. Muhtemelen yayın açacak.
Yan, yayın açacak çocuk yayın açacak çocuk mu mesaj atıyor kanka? Atmasın abi. Video ne kadar oldu? Bir dakika, on iki dakika. Şunu şu görevi yapıp mega kutuyu açıp bitirmek istiyorum. Sıkıldım abi. Normalde bitir, bitirirdim artık on dakikada ama mega kutu e, işe gelince aslında videoyu durdurabilirim. Bu elden sonra belki durdururum, bakarız. Ben alırsam kili tamam. Hayır, kaçamadım. Ya hayır, ama ne kadar sürüyor bunun dondurması ya.
El Primo. Yaklaş El Primo. Hadi El Primo. Hadi be. Arkadaşlar ben bir Daisy'nin attığı mesaja bakayım.
Aynen, ben de videoyu durduruyorum. Arkadaşlar Deniz bu videoyu izler mi bilmiyorum. Bu, bu dakikasına kadar izlemez. Siz izlerseniz, e, izleyen olursa lütfen lütfen aşağıya Deniz'e kışkırtma gelsin mi arkadaşlar? Yazın bakalım. Deniz yalnız bunu görürse e, çok kötü olur. Büyük ihtimalle görmez ama görürse çok kötü olur. Bir de o videosunda kışkırtma yapın, kışkırtma yaparım derse, yani benim dediğimi duyarsa o da der büyük ihtimal. O yüzden korktum şu an. <laughs> Neyse bana kışkırtma yapamaz arkadaşlar. Hiç, yani böyle hiç takmam abi. <laughs> Biz ona e, yeterince kışkırtma yaptık dün arkadaşlar.
Aynen.
Sinir patlım, yani sinir krizinden yayını kapatacaktı artık. Yayını kimse izlemiyordu. Kanal reklam yaptık arkadaşlar. Full neredeyse reklam yaptık. Ya, reklam diyorum. <laughs>
As arkadaşlar aslında tam reklam olarak denemez. Bence en büyük kışkırtma yaptık ama.
Evet arkadaşlar. Tamam, vi- videoyu durduruyorum arkadaşlar.
<laughs>
Ben bir şu düşman yok et yani mega kutu alıp geleyim. Arkadaşlar e, videoyu devam ediyorum şu an ama bir el, bir el gösterip şey yapacağım. Ben hesap değiştirdik arkadaşlar. Heh, dur hemen. Heh. Oo, sen mega kutuyu almışsın. Çok.
Oğlum.
Ne zaman açtın lan? Neyse. Bir dakika. Gö- görevim bitmiş. Başka görev var mı? Bakayım. Kar var tamam. Şu karakter görev var. Arkadaşlar ben iki elle oynamadığım için çok güzel oynayamıyorum Mortis'i. Çok kötü oynuyorum hatta neredeyse o kadar diyeyim. O yüzden Yiğit'e hesabıma geçer misin dedim. Yiğit'i izliyorsunuz yani öyle öyle böyle. Ama düşman öldürme var kanka. Gol at yok. <laughs>
bin altı yüz canı kaldı Alper'im, onu ne yapayım?
Hayır ya, yedik. Ah, bir dakika.
Biraz onu tek atsaydım.
Bu elden sonra videoyu durduracağım yine. Oh geldi uçtu vallahi. Öldürmek istemiyorum.
Oğlum.
Ama niye ölüyorsun sen?
Ben de ölmek istemiyorum.
Aa yemeyeceğiz.
Bilmiyorum. Ben direkt öne atlıyorum.
Aa! Lan. Hayır, hayır.
Öldürdüm.
Ya şansıma tüküreyim.
Bir kill aldım. Bir kill de olsa aldım. Bir kill aldım.
Tamam kanka, kupa umurumda değil benim. Senin umurunda mı? Arkadaşlar kupalarımız çok yakındı şu an. Aynen ben daha yükseğim biraz. Oha ben on altı bin. Ha pardon bu şey ya.
Sen kaçtın ki?
O iki yüz on beş. on altı bin iki yüz on beş.
Ha, oha ben bayağı düşmüşüm. Sen, sen iki, iki yüz kırk ikisin. iki yüz kırk ikisin.
Ha tamam.
Tamam.
Aynen sen bayağı düşmüşsün ya. Yiğit. <clears throat>
Yani arkadaşlar birazdan bir hemen devam edeceğiz. Videoyu durduracağım.
Yiğit, Yiğit yemek yemeye gitti. Ee, şimdi ım, kutu geldi mi bakayım. Ah iki kişi öldür. İki kişi öldürelim, mega kutu açacağım, videoyu bitireceğim. Ya da mega kutuyu Yiğit'le mi açsam? Neyse açayım. Arkadaşlar bir dakika, annemin sesi geldiyse kusura bakmayın.
Merak etmeyin, videolar tam gaz gelmeye devam ediyor. Tek kolum olsa da. <laughs> Sizin için arkadaşlar. Sizin için, başka hiç kimse için değil. Sizin için lan. Bu çocuk İngiliz olsa beğenirdi değil mi? Bu çocuk Türk. Bu da Türk kasları. Kaç kişi öldürdüm? Ha, daha bitmedi. Bir kişi öldürdüm arkadaşlar. Onu biliyorum. Ee, bir kişi daha öldürmüş olabilirim. Bir kişi daha öldürürsem hemen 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 şunu almak istiyorum. Tamamdır. Bitmiş olabilir büyük ihtimal. Ama ben hala oynayacağım. Tabii ki de düşman öldürmeye çalışacağım. Garantiye almak için. Tamam, bitti. Büyük ihtimalle yaptık. Aynen. Şimdi videoyu durduruyorum. Yiğit'i bekliyorum. Geldi mi? Tamam. Arkadaşlar mega kutuyu açıyorum. Bir saattir Yiğit'i bekledim. Gelmedi. Sıkıldım artık, açacağım. beş. Görüşürüz. Bay bay.